Acar öldü. Oğlu da yakında yanına gidecek. Bunlar karanlık insanlar. Sadece Mahur'a zarar verdikleri için değil, İnsanları zehirledikleri için, karanlık bir takım güçleri besledikleri için de ölmeyi hak ediyorlardı. Dün gece bir hayat ellerimden kayıp gidiyordu. Mahur'un hayatı. Ben Celal Kün, namı diğer Maraşlı. Bu yola masum insanlar zarar görmesin diye çıktım. Masum insanlara zarar verenleri bulmak için. Bulana kadar da devam edeceğim. Ama kendi yöntemlerimle. Ne bu yolun bir dönüşü, ne de benim bu yoldan dönmeye niyetim var.
Seliş. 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 Böyle bak bakalım kızım. Böyle bak bakayım. Tamam bir şey yok. Bir şey yok. Bak. Al bakayım bunu. Al bakayım bunu. Bak. Ben gelene kadar bunu çıkarma, tamam mı? Tamam benim güzel kızım.
Polis aradınız mı? Biri polis arasın.
Aramayın kimseyi. Dağılın siz. Dağılın! Sen de şimdi ben bu.
Hangi iş? Bu aralar o kadar çok kötülük yapıyorum ki sana hangisi denk geldi acaba?
Savaş bunu yapmayacaktın. Benim kafama sıkacaktın ama kızıma bir daha dokunmayacaktın.
Kızının evde olduğunu da bilemem ki.
Lan!
Tamam tamam bak. Seni uyarmak için aradım. Hoş ölsen daha iyiydi ama ne yapalım, yaşıyorsun işte. Şans.
Senin böyle bir şansın olmayacak ama.
Geçelim bunları. Sami'nin peşini bırakacaksın. Bu sana son ve en ciddi uyarım Maraşlı. Eğer bırakmazsan o kurşunlardan kurtulmaman için elimden gelen her şeyi yaparım. Senin için de, kızın için de. Anladın mı?
Seliş. Seliş. Güzelim. Bak bir yerinde bir şey yok, gördün mü? İyisin benim canım hiç. İyisin benim güzelim. İyisin benim canım hiç. İyisin, bir şey yok. Bir şey yok. Tamam mı? Tamam mı? Kurban olurum ben sana. Kurban olurum. Bir şeyin yok. İyisin benim güzelim. İyisin. İyisin.